Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 7. sınıf derslerimizde çember ve daire konusuyla devam edeceğiz. Çember ve daire konusunda tanımları vermeden önce öncelikle bir çember üzerinde aradığımız ifadeleri öncelikle bir irdeleyeceğiz. Yukarıda verilen bir O merkezli çemberimizde öncelikle açı ve yay kavramlarının nereler olduğunu önce bir bakalım. Baktığımızda yarıçaplar arasında kalan ve bir köşesi merkez olan her bir açı benim için bir merkez açı olacaktır. Burada gösterilen A açısını AOD açısının ölçüsü olarak da söyleyebileceğim. Aynı şekilde karşında alacağım bir MCOB açısına B açısı diyebilirim. Yine aynı şekilde AOC açısına C açısı ve DOB açısına da D açısı diyebilirim arkadaşlar. Hemen hatırlayacağımız burada A, B, C ve D'nin toplamının 360 derecelik merkezi açıya denk geleceğidir. Yay olarak açıyı belirttikten sonra yay olarak belirtilen yerler ise çember üzerinde yer alan ve herhangi iki nokta arasındaki çember parçasıdır aslında. Tam bir çember içerisinde alacağım çember parçalarıdır. Burada ölçü olarak yayları hem derece cinsinden ölçülendireceğim hem de uzunluk anlamında ölçülendireceğiz. Tanımlarımıza geçtiğimizde ise köşesi çemberin merkezinde olan ve iki yarıçapın oluşturduğu açıya merkez açı, biraz önce söylediğimiz gibi burada belirttiğimiz açıların her biri aynı tanım gereğince merkez açı olmuş oldu. Merkez açının ölçüsü 0 derece ile 180 derecesi arasında olacaktır. Merkez açının iç bölgesinde kalan çember parçasına merkez açısının gördüğü yay diyeceğiz. Yani burada baktığımızda AOD açısının gördüğü yay buradaki AD yayı olacak. AD yayının ölçüsünü de MAD olarak gösterirken yukarıda yine bir yay simgesiyle göstereceğiz.
Tanımlarımıza geri döndüğümüzde yay aynı zamanda çember parçası olarak adlandırıldı da söylemiştik. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Burada A olarak adlandırdığım AOD açısının gördüğü yay olan AD yayının ölçüsü de gördüğü merkez açı ile aynı dereceye sahiptir. Tabii ki biraz önce söylediğim gibi bu belirttiğim derece cinsinden karşılığı. Aynı şekilde bir başka örnek verecek olursak burada DOB açısının gördüğü, DOB merkez açısının gördüğü ve D olarak derecelendirdiğim ifadenin karşısında gördüğü DB yayı da yine derece cinsinden D derecedir. Yani kısaca merkez açının gördüğü yay da merkez açı ile aynı açıya sahiptir diyebiliyoruz. Merkez açı dik açı yani 90 derece olduğu durumlarda çeyrek, aynı şekilde 180 olduğu durumlarda ise yarım daire olarak adlandırılabilir. Örneğimizde de gördüğümüz gibi çeyrek daireyi simgelediğimizde 90 derecelik yani 360 derece içerisindeki yerde geriye kalan 270 derecelik kısım var. 90 derecelik kısım 360'ın 90 derecelik kısmı olduğundan ve sadeleştirdiğinde 1 bölü 4'lük kısma denk geldiğinden biz bunu çeyrek olarak adlandırıyoruz. 90 derecenin gördüğü yay da buradaki AB yayı da tamamının 4'te 1'i olmuş oluyor. Aynı şekilde 180 dereceye karşılık gelen yay da yine yarım yayı simgelemektedir. 360 derecelik kısmın 180 derecelik kısmı olduğundan sadeleştirdiğimde 1 bölü 2'lik yani yarım çemberi olarak da adlandırabiliriz. Burada gördüğümüz yarım çember denildiğinde o zaman merkez açısının da gördüğü yayın da 180 derece olduğunu bileceğiz arkadaşlar. 360 derecelik yay ise çemberin tamamını simgelemektedir. Yani biraz önce dediğim gibi 360 derecelik tamamı tam bir çember olarak da simgelenebilir. Sorumuzda ise bir örnek ile açıklayacak olursak o merkezi çemberde DOC 150 derece, AOB 80 derece ise AD yayının ölçüsü ile burada yay ile göstermiş ve ölçü birimi kullanmış. AD'nin derece cinsinden ölçüsü ile BC yayının derece cinsinden ölçüsünü toplamını istiyor. Baktığımda AD yayı olarak adlandırdığı yerin burası A ile D arasında kalan çember parçası olduğunu, yine B ile C arasındaki yayın ise BC arasındaki çember parçası olduğunu görüyoruz. Baktığımızda tamamının 360 derece olması gerekiyordu. Burada 360 derecelik kısımdan 150 ve 80 derecelik kısımları çıkardığımızda 360'tan 230 derece çıkarmamız gerekiyor. Bu da 130 derecelik kısma denk geliyor. Burada 130 derecelik kısım A ve B merkez açıları için geçerli olduğundan gördükleri yayların da dereceleri yine A ve B olacaktır. Dolayısıyla A artı B ifadesi hem merkezi olarak hem de yay derecesi olarak 130 dereceye karşılık gelecektir. Bir diğer sorumuzda ise bir öğrencinin hafta içi günlük programı grafikte verilmiştir. Yolda geçen süre 80 dakika olduğuna göre AB yayının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. AB yayının ölçüsüne A derece diyecek olursam bundan dolayı merkez açısının da A derece olması gerekiyordu. Çünkü ikisi birbirine eşitti. Burada A dereceyi bulabilmek için öncelikle bir oran orantı yapmamız gerekiyor. Baktığımızda 80 dakikalık kısmın yolda geçtiğini görüyoruz. Benim bir tam günümün kaç dakika olduğunu öncelikle bulacak olursam bir tam günün 24 saat olduğunu, aynı şekilde 24 saatin de 60 ile çarptığımda 1440 dakikaya karşılık geldiğini biliyordum. Bir günün 1440 dakika olduğu bir grafikte 80 dakikalık yol kısmının kaç dereceye geldiğini orantı ile bulacağız. Tamamı 360 dereceden oluşan daire grafiğinde 360 derecelik kısım 1440 dakikaya karşılık gelirken kaç derecelik kısmın 80 dakikaya karşılık geldiğini bulmamız gerekiyor. Çünkü yolda geçen sürenin 80 dakika olduğuna göre AB olarak verdiği yay da yine benim için yol kısmını simgeliyordu.
Orantıda her iki çokluk da azalıyorsa bu doğru orantı aynı şekilde çapraz çarpımlarını birbirine eşitliğini doğuruyordu. Baktığım zaman x ile 1440'ı çarptığımda 360 ile 80'in çarpımına eşit olması gerekiyordu. Her iki tarafı da 120 ile öncelikle sadeleştirdiğimde 12 ifadesi kalırken burada 3 ifadesinin kaldığını, yine 3 ile sadeleştirdiğimde 1'e 4 ifadesinin kaldığını görüyorum. 4x'in 80'e denk geldiği yerde 4'e böldüğümde x'in 20 derecelik bir açıya sahip olduğunu görüyorum. Merkez açısı 20 derece olduğuna göre yayı da yine 20 derecedir. Doğru cevabımız 20'dir arkadaşlar. Bir diğer tanımımızda ise yukarıdaki O merkezli çemberde büyük olan BCA yayına bir isim verecek olursak majör yay diyeceğiz. Aynı şekilde küçük olan ADB kısmına, ADB yayına ise minör yay diyeceğiz. Yani çemberi iki parçaya bölen yay parçalarından büyük olan majör yay, küçük olan minör yay olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Buradan hemen şunu da söyleyebiliriz. Majör yay ile minör yayın toplamının da çemberin tamamı olan 360 dereceye denk gelmesi gerekiyor. Bir çember yayının ölçüsü 0 ile 360 arasındadır ve minör yay ile majör yayın toplamı 360 derecedir. Herhangi birini istediğinde diğerini de bu ifadeyi 360'tan çıkararak da bulabiliriz. Bununla alakalı gelecek sorulardan ise yukarıdaki O merkezi çemberde AC çaptır ifadesinde çap kısmı benim için iki eş parçaya ayırdığından majör ve minör olarak bir ifade simgelemiyor. Burada baktığımızda BAO açısı 35 derece ise BDC yayının ölçüsü kaçtır diyor. Baktığımızda BDC yayı olarak sorduğu yer aşağıda kalan yay parçası oluyor. Hatırlayacağınız gibi merkezden çemberin üzerindeki her bir kısma uzanan doğru parçanın her biri benim için R, yani yarıçap olarak adlandırıyordu. AOB olarak nitelendirdiğim üçgende R'ler birbirine eşit olduğuna göre kenarlar, dolayısıyla bunlara ait açılar da birbirine eşit, ikizkenar bir üçgen olacaktır.
Üçgen gereğince bu ikisinin toplamı 70 olduğundan 180'den 70'i çıkardığımda 110 derecenin de AOB açısına karşılık geldiğini, çaptan dolayı 180'den 110'u çıkardığımda 70 derecenin de BOC açısına ve karşısında gördüğü BDC yayına karşılık geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı merkez açısı 70 derece olduğuna göre karşılığındaki yay da yine 70 derecedir. Bir çemberin majör ve minör yayların ölçüleri oranı 5 olduğuna göre, yani majör ve minör yayları için oranlarının A bölü B şeklindeki oranlarının 5 olması demek, 5 bölü 1 olarak alırsam A'nın B'nin 5 katı olduğu anlamına gelir. Burada büyük yay majör, küçük yay minör olacağından 5K'ya K olarak da adlandırılabilir. Merkez açının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor minör yay için. Baktığımda majörle minör yayın toplamlarının, yani 6K'nın 360 dereceye karşılık gelmesi gerekiyor. 6'ya böldüğümde her bir katın 60 derece. Bundan dolayı 5 çarpı 60'tan majörün 300, minörün 60 derece olduğunu görüyorum. Baktığımızda minör yayın merkez açısı 60 derecedir. Dolayısıyla yayın da ölçüsü 60 derecedir diyebiliriz. Çember ve çember parçasının uzunluk cinsinden değerini bulmak için de öncelikle formülümüzü kullanmamız gerekiyor. Formülümüz gereğince bir çemberin O merkezi ve R yarıçapı olmak üzere çapıyla pi değerinin çarpımı çevreyi verir. Burada pi olarak adlandırdığımız sayı aslında özel bir matematik sayısıdır. Çemberin uzunluğunun çapına oranına biz pi diyoruz. Yani çemberin çevresi bölü çap dediğim ifade her seferinde de benim için sabit bir sayıya denk geliyor. Matematikte bu sayının en büyük özelliği bu sayının sonsuza kadar devam etmesinin dışında virgülden sonraki sonsuza kadarki hiçbir sayı arasında herhangi bir bağın olmamasıdır. Yani Virgülden sonraki her değer bir önceki veya bir sonrakiyle herhangi bir ilişki halinde değildir. Bundan dolayı da herhangi bir ilişkinde olmadığı için de sonsuza kadar giden çok özel bir sayı olarak adlandırılıyor pi sayısı. Biz yaklaşık olarak değerlerini sorduğunda da sorularda 3,14, 22,7 veya 3 olarak da değerlerimizi alabileceğiz. Bunun için de her soruda pi'yi kaç aldığını özellikle dikkat edeceğiz. Baktığımızda uzunluğu 62 onda 8 santimetre olan yukarıdaki tel bükülerek çember haline getirmiştir. Telin bükülerek çember haline getirilmesi için çevresinin 62 onda 8'e eşit olması gerekiyor. Baktığımızda çevre formülümüz 2 çarpı pi çarpı r, yani pi ile yarıçapın iki katı olan çapın çarpımı olarak adlandırılabiliyor. Verilen değerlere baktığımızda çevresine 62 onda 8 diyebiliyorum. 2 sayısını verdim. Hemen bakıyorum pi olarak ne değerini vermiş? 3,14 vermiş. Eğer soruda pi'yi vermemiş olsaydı değerimiz, sonucumuz da yine pi'li bir sonuç olarak çıkabilirdi. 3 tam %14 olarak vermiş. R'yi ise bilmiyorum ki soruda da zaten çemberin yarıçapını soruyor. Baktığımızda ve gerekli işlemleri yaptığımızda 62 onda 8'in aynen kaldığını, 2 ile 3 tam %14'ün çarpıldığında 6 tam %28 sayısıyla R'nin çarpımı olduğunu görüyorum. Burada R'yi tek bırakmak istersem 62 onda 8'i 6 onda 28'e bölmem gerekiyor ki burada da zaten virgülün yeri gereğince de payın paydanın 10 katı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da R 10 santimetre olmuş oluyor. Bir başka sorumuz da bu sefer yarıçapının uzunluğu 49 santimetre olan bir bisiklet tekerleğinin 40 %4 metre yol aldığında kaç tur atacağını bulunuz diyor. Şimdi bir tur attığında çemberin bir turu çevresi kadardır. Yani bir tur attığında çevresi kadar dönmüş olur ki bu da aldığı yolu gösterir. Yarıçapının uzunluğu yani R'si 49 santimetre olan bir bisiklet tekerleğinin aldığı yolda bir turu için aldığı yola bakarsam 2 pi r gereğince 2 çarpı pi olarak bu sefer 22 bölü 7 almamı istiyor. R yerine de zaten soruda 49 olduğunu veriyor.
Baktığımızda çevreye 7 ile 49'u sadeleştirdim. 7 ifadesini görüyorum. 2 ile 22'yi çarptığımda 44, 44 ile 7'yi çarptığımda ise 308 santimetrelik bir yola tekabül ettiğini, yani bir tur attığında 308 santimetre yol aldığını görüyorum. Yolumun tamamı 40 tam %4'tü arkadaşlar. Ama bu metre cinsindendi. Benim ilk kısımda bulduğum ise santimetre cinsindendir ve bunların birimlerin her daim birbiriyle eşit olması gerekiyor. Ben burada 40 tam %4'ü metre cinsinden santimetreye çevirirsem yüzle çarpmam gerekiyor. Bu da 4004 santimetre olması anlamına geliyor. 4004 santimetrelik yolu her seferinde 308 santimetrelik turlar halinde düzenlersem 4004'ü 308'e böldüğümde 13 sayısını görüyorum. Yani 13 tam tur atması gerekmektedir. 13 tam tur attığında da sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.